Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Payback 2 adlı oyunu yarış modunu çekiyorum. Multiplayer oynuyorum şu an. Çok güzel oyun diyemem. Çok da kötü oyun diyemem. Eğlenceli ama. İdare eder. Allah. Arkadaşlar sakın suya atlamayın bu oyunu oynarken. Çünkü ya çok saçma. Düştüğünden ölüyorsun. Hiç böyle yüzme falan yok. Şu an şu silahların altındaki tuş var. Arabanın üstünde ok var. Ondan iniyorsunuz. Diğer tuşla ne yapıyorsunuz hiç bilmiyorum. Ha, o diğer ya, sağdaki tuşla da siren çalıyorsunuz. Korna işte. Allah. Çok güzel oldu yalnız bu. Lan. İnşallah yol vardır. Ah. Hayır. Ha, aldım. Tam ara sokaklardan ilerleyeyim. Hem bulaşma yolları bana. Arkadaşlar ya güzel oyun. Ama yarış modu pek tavsiye etmem. Birazdan savaş modunu da göstereceğim. Füze falan atabiliyorsunuz. Bölümden bölüme değişiyor. Bunu offline olarak da oynayabilirsiniz. Ama hiç eğlencesi olmuyor. Hemen ölüyorlar. Onun dışında hemen tank veriyorlar sana. Herkes öldürebiliyor. Çok saçma. Helikoptere füze atıyorum. Bir füzeyle patlamıyor. 5-6 füze atıyorum anca gidiyor. Onu da isabetli tutturabilirsem tam %100. Neyse. Birinci miyim acaba? Yok, üçüncüymüş. Limuzinle yarışıyoruz ya. Bu ne saçmalık. Hayır, geçme beni. Patlamıyor lan bu. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Patlayıcı aletler dışında, yani füze falan öyle şeyler dışında arabaya falan, tanka, uçağa hiçbir şey zarar vermiyor. Uçağa lazer silah yakıyor ama bir süre sonra. Aracı hiç görmedim. Çok zor. Aa, ama bir de roketi arabanın içinde kullanmayın, patlıyorsunuz. Çok saçma. Göstereyim hatta. Mesela şu aşağıdaki sağ sol arabada görürsem şey yapmak için mesela adı nedir onun?
Ha şey işte. Hani ışık gösterirsin sonra o yönde dönersin, anladınız siz beni. Onları basınca ateş ediyor. Bakın şimdi nasıl patlayacak. Roketi arabanın içinde kullanmayayım. Bak kullanıyorum. Aa! Tag life oldu. Demek ki bende sorun var. Evet arkadaşlar, şu an kadar dediğim hiçbir şey aldırmayın, siz kullanın yine. Dördüncülüğe düştüm ya. Adam bak salak. Allah! Salak dedim, ben düştüm. Oo. Ah. Arkadaşlar çok saçma bir oyun. Tavsiye edemem. Ama yine de yani oynasanız bir şey kaybetmezsiniz. Öf, bitmedi bir ya. Neyse bu kadar yeter. Oh. Play multiplayer quick. Güzel oyun aslında bu. Şu videoyu keserdim ama ana menüyü görün diye yani. Yine mi yarışa girdik ya? Arkadaşlar ben burada kesiyorum, zaten gördünüz siz. Evet arkadaşlar. Bu da savaş hali. Güzel aslında. Mesela füze atabiliyoruz. Bu değişiyor. Arabaya binebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu ne saçmalık ya. Şöyle arabaya basınca durmadı ya. Ya. Allah. Allah Ekber. 2 saate gidiyor füze. GTA'daki gibi. Allah Ekber. Ya bunu arkadaş ya. Ya bin şuraya. Şunu bineyim bari. Bu ne ya? Ne yapıyorlar belli değil oyun. Sola dönüyorum, araba ölüyor.
Oyunun fizik motoru leş. Leş, bildiğiniz leş. Ölüyor. Ya da benim tabletten kaynaklanıyor da olabilir, bilmiyorum. Ama yani tablet de Allah kaliteli yani. Arkadaşlar bakın işte roket kullandım, öldüm. Demek ki bende sorun yok, anlamıyorum ki. Ya silahım da gitti ya. Ben silahım gelseydi. Aa, yaktım arabayı. Yaktım, geber. Ben öldürdüm onu. Biz kazandık. Çok saçma bir oyun aslında. Hiç anlamıyorsun ne olduğunu. Mesela ha menüsü göstereyim. Mesela kostüm isteyince ayarlayabiliyorsunuz adamınızı. Bak böyle kilosunu, şeyini falan. Siz zaten oynayınca böyle anlarsınız nasıl yapıldığını. Tip ne işe yarıyor? Hiç bilmiyorum. Weapons diyor, silahlar. Neyse bunlar boşver, silahları rengine falan ayarlıyor. Mesela offline oynayalım. Oynayalım, oynayalım, oynayalım. Bu iyidir. Arkadaşlar bu multiplayer değil, offline modu. Çok saçma dedim, anlayacaksınız beni. Niye herkes yay olarak doğuyor da ben tank olarak doğuyorum? Böyle tankı bırakabilirsiniz aslında ama yani vermişler hazır. Bu da böyle lan canını susamış lan bu. Ya patla. Tank hiç patlamıyor galiba. Hiç denemedim. İlla suya düşmeniz lazım galiba. Etkisiz hale getirmeleri için. Tankı. Şu çok güzel. Çok beğendim. Şunu şöyle dönüyor böyle. Çok hoşuma gitti. Helikopterle falan savaş yapabiliyorsunuz. Helikopterle savaş yapacaksınız. Önerim, helikopterle herkes doğuyor işte. Herkes helikopterle doğuyor. Çıkın bir çat diye bırakın helikopteri. Füze falan oluyor çoğunlukla. Füzeyle indirmeye çalışın işte. Ama oyun çok saçma olduğu için 5-6 füzeyle anca patlıyor helikopterler. Hatta patlamıyor, yanıyor. Yandıktan sonra patlıyor. Direkt patlamıyor bile. 6 tane füze falan atıyorsunuz.
Onun dışında adamın füzeyle adam öldürmek için illa adam atmanız gerekiyor. Adamın ayağının, ya düşün, adamın ayak parmağının ucunu bir santim önüne atsanız bile işe yaramıyor füze. Sadece adamı geri tepiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ya bir bitti ve de bu da ya. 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 Toplu biçimde vurunca bitiyordu bu. Oo. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar böyle yapmayın işte. Oyun da çok kötü ya. Fizik motoru. Arkadaşlar ne mantıksızlık ya. Ne diyor? Anlamadım. Ya boşver. Evet arkadaşlar, reklam çıktı, o yüzden durdurdum biraz geç olsa da. Continue diyoruz. Arkadaşlar bu videoyu burada kesiyorum. İşte çok saçma ama oynasınız da yani. Bir şey olmayacak yani. Oynasınız da aynı, oynamasınız da aynı. Artık benim tavsiyem, gördüğünüz hiç böyle görüntüleri falan, adını falan hiç kanmayın. Acayip kötü bir oyun. Bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.